Herkese merhabalar, herkese ailesiyle beraber sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. Bol kazançlı bir hafta temenni ediyorum. yirmi yedinci hafta Spor Toto tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. yirmi altıncı haftada ne yaptık? E açıkçası on beşi yine kıl payı kaçırdık diyebiliriz. Birbirinden zorlu maçlarda güzel tahminlerimiz vardı. Neler vardı? Eyüpspor, Samsunspor mücadelesinde bir ve sıfırın dışına çıkmaz demiştik ve nitekim bir oldu. Konyaspor, Bodrumspor mücadelesinde sıfırı elemiştik. Sadece bir demiştik. O da keza aynı şekilde doğru sonuçlandı. Hatayspor Antalyaspor mücadelesinde zorlu geçebilir mücadele ama Antalyaspor bir şekilde deplasmanda kazanır demiştik ve nitekim o da sonuçlandı, doğru sonuçlandı. Yanıldığımız maçlardan birisi Kayserispor Trabzonspor. Aslında yanılmadık. Şöyle yanılmadık. Ben yirmi altıncı hafta videosunda sıfır ve iki tercih edebilirsiniz isteyenler demiştim ama ben iki tercih edeceğim demiştim. Burada kendi adıma sadece tercih etmedim ama birçok beni izleyen yaklaşık üç bin beş yüz kişi en azından burada sıfır ve ikiyi almış olabilir. En azından geniş bütçesi olan dostlarımız böyle bir değerlendirme yapmış olabilir. O yüzden burayı yanılmış olarak kabul etmiyorum. Çünkü öngördüğümüz bir tercihti. Başakşehir Samsunspor mücadelesinde yine Başakşehir'in içeride etkili bir oyunu var demiştik ve kazanmaya yakın olduğunu söylemiştik ve bu da nitekim söylediğimiz şekilde geldi ve Başakşehir kendi sahasında zorlanmadan farklı bir şekilde kazanmayı başardı. Burada da bir ve sıfırın dışına çıkmayacağını öngörmüştük. Adana Demirspor Kasımpaşa mücadelesi ilginç bir maçtı. İzleyenler hak verecektir. yetmiş bire kadar iki bir, daha doğrusu iki bir. Evet, Adana Demirspor öndeyken yaklaşık sekiz dokuz dakika içinde dört beş gol yedi Adana Demirspor ve beş üç mağlup oldu. Burada da yine iki olacağını öngörmüştük ve ikinin dışına çıkmadı. Göztepe Alanyaspor mücadelesinde açıkçası Göztepe'nin inanılmaz goller kaçırdığı, çok üstün oynadı ama mağlup olduğu bir mücadeleydi. Yanıldığımız tek maç bu gözüküyor ve Göztepe mücadelesinde eğer burada Alanyaspor oynayanlar yani bir iki tercih etseydik bu hafta bugünkü maçla beraber, ki birazdan onu da söyleyeceğim, on beşi bilebilirdik ama burada açıkçası Göztepe'ye güvenmiştim ben, sürpriz aramadım ve yanılttı Göztepe bizi. Alanyaspor erken dakikalarda ya da ilk yarıda bulduğu golle maçı kazanmayı başardı ve mücadele de bu şekilde sonuçlandı. Umarım on dört bilenler benim kanaldan çıkacaktır, öyle tahmin ediyorum. Beni dinleyenler on dört bilmiş olacak. Fenerbahçe Çaykur Rizespor mücadelesi yine maç genelinde çok zor bir maçtı. iki sıfırdan Fenerbahçe dönmüştü ve üç iki galip gelmeyi başarmıştı. Burada bir önermiştik. Gaziantep Galatasaray mücadelesi benim video çektiğim gün oynanacak. Yani pazartesi günü bugün oynanacak ve muhtemelen orada da Galatasaray'ın kazanma ihtimali yüksek. Burada sadece iki önermiştik. Marsilya Lyon mücadelesinde ev sahibinin galip geleceğini, bir ve sıfırın dışına çıkmayacağını öngörmüştük. Ajax Feyenoord mücadelesinde yine bir ve sıfırın dışına çıkmamasını beklediğim bir mücadeleydi. Bu iki maçta yine bir şeklinde sonuçlandı. Ayrıca Nottingham Forest Brighton mücadelesinde ev sahibinden bir reaksiyon bekliyorum demiştim. Bir önceki Bournemouth maçında hatırlarsanız beş sıfırlık bir mağlubiyet vardı ve geçen hafta Brighton'ı darmadağın etti Nottingham Forest. Çok da mutlu oldum. Brighton'da belki bundan sonra futbol oynamayı düşünür. Maçlarda gol atmayı düşünür. İddia açısından da değerlendirirsek çok iyi oldu. Nottingham Forest gerçekten müthiş bir galibiyete imza attı. yedi gollük bir galibiyetti. Arsenal City'yi parçaladı. Burada kapatalım demiştim ve kapatmıştık. Yine Milan Inter mücadelesi son dakikalarda ya da ikinci yarıda beraberlik geldi ki burada da kapatmıştık ve Roma Napoli mücadelesinde Napoli'nin yenilmesini beklemiyorum demiştim. doksan artılarda Roma beraberliği sağladı. Umarım dediğim gibi Göztepe maçına da bir iki oynamışsınızdır ve kazanmışsınızdır ama beni dinleyenler en kötü ihtimalle on dört bildi. Başarılı mıyız? Neye göre, kime göre? Geçen hafta on dört bilmenin de çok başarılı olduğunu düşünmediğimi söylemiştim. Birkaç takipçim yazmış, demiş ki abi şey yapma yani abartma demiş. Başka kanallarda on iki bildiği zaman o dağları taşları bildik, öyle yaptık, şöyle yaptık, uçtuk kaçtık diyorlar. En azından bazıları, hepsi söylemese de. O yüzden de bu kadar küçümseme demişti. on iki bilmeyi, on üç bilmeyi, on dört bilmeyi. O yüzden de ben kendi adıma hani dediğim gibi on beş bilmediğim sürece kendimi başarısız adlandıracağım. E, bu hafta da yine on beş bilemedik ve yine başarısızız. <laughs> Öyle diyelim ve bu haftaya geçelim. Şimdi bu haftaya geçerken birazdan tabii yine söyleriz. Öncelikle like atarsanız çok çok mutlu olurum. Beğeni atarsanız beğeniler unlike da olabilir, fark etmez. Eğer videoyu beğenirseniz like atarsanız çok çok mutlu olurum ve sonuna kadar izleyin. Sizden tek ricam bu. Peki bu haftaya geçelim. Birbirinden zorlu maçlar var. Bakalım bu hafta biz kaç bileceğiz? Çok zor maçlar var. Birbirinden dediğim gibi kıymetli takımlar bu hafta denk gelmiş. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da farklı günlerde güzel maçlar seçmişler. Ben de bu güzel maçlardan aklıma yatan ölçüde, bütçemin öngördüğü ölçüde sizlere aktarıyor olacağım. Hemen şöyle bir maçlara bir bakalım sevgili dostlar. Samsunspor Hatayspor mücadelesi. Samsunspor'un deplasman performansı gerçekten iç açıcı değil. İçeride çok etkili bir Samsunspor var. İyi bir kadroları var ama Başakşehir karşısında gerçekten çok etkisizlerdi. Yani ben bir yerde bir reaksiyon bekliyordum ama Emre Kılınç'ın olmaması oyunlarının özellikle hücum bölgesinde top tutamamalarına neden oldu ve sonrasında da pozisyonlara giremediler. Etkili ataklar olmadı. Hatayspor'da e, tabii bir yerde hani bir şey bekliyoruz Hatayspor'dan ama çok da kolay değil teknik direktör Murat Şahin'in işi, çünkü e, zaten kısıtlı bir kadrosu var, dar bir kadrosu var. Yine de ellerinden geleni yapıyorlar. E, Antalyaspor karşısında kaybettiler. Ben burada Samsunspor'un kendi sahasında kaldığı yerden devam edeceğini ve maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu sadece biri öneriyorum. Herhangi bir sürpriz bu mücadelede aramayacağım sevgili dostlar. Kayserispor Konyaspor mücadelesi. Kayserispor bu hafta yanıldığımız, en azından Trabzonspor'a direkt iki oynayanlar için bizi yanıltan maçlardan birisi olarak değerlendirebiliriz. Her ne kadar sıfır ikiye önersek de. E, bu hafta yine sahasında oynayacak. Yeni teknik direktörüyle beraber galibiyet kovalayacaklar. Çok da kolay değil. Konyaspor'un da iyi bir e, takım olduğunu düşünüyorum. İyi bir kadrosu var ve sahalarında Bodrumspor'u mağlup etmeyi başarmışlardı hatırlarsanız. Nitekim benzer bir oyun olacaktır. Çekişmeli, keyifli, zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Burada eğer bütçeniz varsa bence bu maç her sonuca açık. Yani Kayserispor'da kazanabilir, beraberlik de olabilir, Konyaspor'da kazanabilir. O yüzden bütçeniz varsa bu mücadeleyi kapatmanızı rica ediyorum. Ama eğer Ya benim bütçem yok, kapatamam derseniz de bence bir ve sıfırın dışına çıkmamasını bekliyorum. Yani Kayserispor yener veya beraberlik olur. Konyaspor kazanabilir mi? Normalde kazanacak kadrosu var. Kazanacak kaliteye sahip ama Kayserispor Trabzonspor karşısında iyi oyunu, reaksiyonunu gördükten sonra benzer bir oyunu Konyaspor karşısında da sürdüreceğini düşünüyorum. O yüzden bütçeniz varsa kapatın, yoksa bir sıfırdan yana bir tercihte bulunabilirsiniz. Sivasspor Beşiktaş mücadelesi. Geçen hafta Beşiktaş haftayı bay geçti bildiğiniz üzere. Sivasspor Eyüpspor deplasmanında kırmızı kart gördü erken dakikalarda ve sonrasında da mağlup olmaktan kurtulamadılar. Ben yine de iyi bir mücadele ortaya koyduklarını düşünüyorum. Beşiktaş karşısında kazanmak isteyeceklerdir. Kupada da bu iki takım karşılaşmıştı hatırlarsanız. Beşiktaş'ın galibiyeti vardı. Zor bir mücadele. Ben bu maçta da Beşiktaş'a güvenmediğimden dolayı, Beşiktaş'ın oyununu çok beğenmediğimden dolayı e, açıkçası her sonuca açık olabileceğini düşünüyorum. Yani Sivasspor burada puan alabilir, Beşiktaş'ı yenebilir, Beşiktaş gidip yenebilir, bir beraberlik çıkabilir. Her sonuca açık bir mücadele olarak gördüğümden açıkçası bu mücadeleyi de kapatmayı uygun gördüm. Bütçesi dar olanlar için önceliğim bir beraberlik sevgili dostlar. Sonra da dediğim gibi bütçeniz varsa bu maçı kapatın. En azından sürpriz arayacaksanız Sivasspor'un galibiyetinden yana bir sürpriz aranabilir. Kasımpaşa Çaykur Rizespor mücadelesi bu hafta keyifli maçlara imza atan iki takımın mücadelesi. Kasımpaşa deplasmanda Adana Demirspor'u farklı bir şekilde geçti ama özellikle yetmişe kadar nasıl olsa biz bu maçı kazandık, kazanıyoruz diye oynadılar. iki bir gerideydiler ama sonrasında Burak Yılmaz'ın hamleleriyle beraber bir anda oyuncular geride olduklarını hatırladılar ve üst üste goller buldular. Can Keleş Beşiktaş'tan kiralandı bildiğiniz üzere. üç dakikada bir asist, bir gol attı. İlginç yani Beşiktaş'ta hiç süre bulamazken bir anda Kasımpaşa'da daha iyi bir futbol oynadığını söyleyebiliriz ve sonuca da etki etti. Diğer tarafta iyi bir kadrosu var. Kasımpaşa'nın zaten hep övüyorum bildiğiniz üzere. İyi yabancılar aldılar. En sonda Salzburg'dan Polonya milli takımında da oynayan bir stoper aldılar. O da ya ilginç bir transfer. Nasıl oldu onu da bilmiyorum. yirmi beş yaşında ama kaliteli bir oyuncu. Dikkatli izlemeye devam edeceğim. Bir bakacağım önümüzdeki yıllarda belki büyük takımlar talip olabilir. Diğer tarafta Çaykur Rizespor Fenerbahçe karşısında iki sıfır öne geçmesine rağmen Olowoye'nin kırmızı kartı, acemice bir kırmızı kartından sonra bir anda üç iki mağlup oldular ama iyi mücadele ettiklerini söyleyebiliriz. En azından on bire on bir iken daha iyi oynadıklarını söyleyebiliriz. Tabii iki kırmızı kart gördü. Raşit Ghezzal yok, Olowoyin yok. Zorlanabilirler Kasımpaşa deplasmanında. Önceliğim sıfır olacak sevgili dostlar. Sonra da Kasımpaşa'nın içeride kendi sahasında yenilmesini beklemiyorum. bir ve sıfırın dışına çıkmasını beklemediğim bir mücadele. Şimdi burada bir nefeslenelim, bir soluklanalım. Bir like atarsanız, abone olmayanlar abone olursa çok çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ederim. Peki devam edelim. E, Alanyaspor Fenerbahçe mücadelesinde Fenerbahçe, Talisca ve savunma yaptığı hamlelerden sonra Çaykur Rizespor maçında özellikle ilk dakikalarda çok kötü başladılar ve goller yediler. Sonrasında geri dönüş her zaman zordur. Nitekim çok zorlandılar. Rakip belli bir dakikadan sonra yetmiş sanırım seksen herhalde o civardan seksenden sonra dokuz kişi kaldı. Buna rağmen ürettikleri pozisyonlar vardı ama atamadılar. Direkten dönen toplar vardı. Bu arada ben de dört iki skor oynamıştım. otuz beş oranından çok da güzel bir oranda ama El Nesri sağ olsun sağına soluna <laughs> bakmadığı için birçok pozisyonda pas vermedi ve bizim dört iki skorda yalan oldu. Bu arada maç başlamadan böyle bir skor oynamıştım. Geçen hafta üç iki skoru bilmiştim ama bu hafta bir de dört iki deneyelim dedik. Az kalsın geliyordu dört iki skor. E, olmadı, nasip diyelim. Şimdi Alanyaspor deplasmanına gidecekler. Zor bir mücadele. Alanyaspor içeride etkili bir takım. Mutlaka Fenerbahçe'ye zorluk çıkaracaktır. Ben zor da olsa Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Bu deplasmanda bence kadro olarak aralarında çok ciddi fark var. Alanyaspor içeride iyi olsa da artık derbi öncesinde derbiye kadar Fenerbahçe puan kaybetmek istemiyor. Kaliteli oyuncularıyla bu maçı kazanırlar. Enteresan bir konuya değineceğim. Fenerbahçe özellikle savunma hattına yaptığı iki takviyeden sonra size olarak, yani boy olarak çok çok yukarıya çıktı. Baktığın zaman El Nesri, Dzeko, Skriniar, yine Diago gibi, yani bir doksan üzeri dört beş oyuncusu oluyor. Özellikle duran toplara dikkat etmek lazım. Bundan sonra Fenerbahçe'nin kullandığı köşe vuruşları, serbest vuruşlarda duran toplardan Fenerbahçe çok gol bulabilir. Bunu da bir anekdot olarak eklemek istiyorum ki dün Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Sayın İlhan Palut'un da böyle bir açıklaması var. Çok uzun bir takım dedi. E, tedbir almak çok zor, boğuşmak çok zor. E, bir yerde hata yapıyorsunuz dedi. Özellikle duran toplarda. E, bu anlamda da Alanyaspor'a zorluk çıkaracaklardır. Ben deplasmanda kazanmalarını bekliyorum. İkiden yana bir tercih kullanacağım. Antalyaspor Başakşehir mücadelesi yine işin içinden çıkamadığım bir mücadele. Eski takımına karşı mücadele edecek. Sayın Emre Belözoğlu Çağdaş Atan'a karşı mücadele edecek. Eski takımına karşı mücadele edecek. Bu anlamda çok anlamlı, manidar bir mücadele. Çekişmeli olabilir, gollü geçebilir. Her sonuca açık bir mücadele. Bence iki takım da kazanabilir. O yüzden risk almıyorum burada. Riski bu maçı kapatarak tamamen ortadan kaldırıyorum. Siz de böyle yaparsanız bence daha iyi edersiniz. Ama bütçem yok diyenlere de ben sıfırı tercih edeceğimi söyleyip maç sonunda bir beraberlik bekliyorum. Dediğim gibi bir iki de olursa şaşırmayacağım. Galatasaray Adana Demirspor mücadelesi, tabi Galatasaray'ın bugün mücadelesi var. Muhtemelen o maçı kazanacak ve Adana Demirspor karşısına çıkacak. Derbi öncesi ve Çaykur Rizespor, biliyorsunuz derbi öncesinde Çaykur Rizespor deplasmanına gidiyor. Haliyle burada puan kaybetmek istemeyeceklerdir. Çok uzun uzun anlatmayalım. Adana Demirspor tabi şu anda zor günler yaşıyor. Genç bir kadroyla mücadele ediyorlar. İşleri de kolay değil. Buradan puan almaları zor gözüküyor. Galatasaray'ın maç sonunda galip geleceğini düşünüyorum.
Tercihim birden yana sadece. Bodrumspor'da yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam ki bana gelen duyumlar bu yönde ya da aldığım haberler bu yönde, Bodrumspor'la Volkan Hoca'nın yollarının ayrıldığı şeklinde ki hani Bodrumspor'daki gidişat açıkçası iyi değil. Şimdi yeni bir teknik direktör gelecek vesaire ki bu doğruysa eğer Göztepe karşısında bir reaksiyon gösterebilirler ama Göztepe'nin bence kadro kalitesi olarak Bodrum'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Risk alacağım. Göztepe'nin Bodrum deplasmanında kadro kalitesiyle, oyun kalitesiyle kazanmasını bekliyorum. Burada sadece ikiden yana bir tercih kullanacağım. Ve gelelim Süper Lig'deki son mücadele Trabzonspor Eyüpspor mücadelesi. İki takımın da maçını izledim. Trabzonspor içeride bir başka, dışarıda bir başka. Yani siyahla beyazın tam böyle tanımı Trabzonspor'un içerideki ve dışarıdaki oyunu anlamında söyleyebiliriz. Henüz deplasmanda galibiyeti yok ama içeride iyi oynayan bir Trabzonspor var. Eyüpspor karşısında da kazanmak isteyeceklerdir. Çok kolay bir mücadele değil ama Eyüpspor Ahmet Kutucu gittikten sonra özellikle hücum bölgesinde üretemiyor bence. Pozisyona giremiyor. Yine eksik oynadıkları, yani rakibin eksik oynadığı bir mücadelede zar zor kazanmayı başardılar. Bence Trabzonspor geçen hafta Kayserispor karşısında kaybettiği iki puanı bu mücadelede telafi eder. İçeride seyircisi önünde, coşkulu taraftarı önünde kazanacaktır. Burada da sadece birden yana bir tercihte bulundum. Almanya'ya geçelim. Borussia Dortmund Stuttgart mücadelesi var. Kağıt üstünde her yerde nerede bakarsanız bakın çok anlamlı, güzel bir mücadele. İki oynamaya çalışan takımın mücadelesi. Sonucunu kestirmek oldukça zor ama Dortmund'da özellikle Nuri Hoca'nın gidişinden sonra birkaç haftadır belirgin bir yükseliş var. Oyun anlamında ve alınan skorlar anlamında, moral motivasyon anlamında ben iyi oynadıklarını düşünüyorum. Kendi seyircileri önünde de kazanmaya Stuttgart karşısında yakınlar. Stuttgart tabii ki çok iyi bir takım. Deplasmanda gidip kazanıp gelirse de çok sürpriz olmaz ama ben burada risk alacağım sevgili dostlar. Önceliğim bir olacak ama bütçesi olanlar lütfen yanına sıfırı da eklesin. Dortmund'un kendi sahasında kaybetmesini beklemiyorum. Ne kadar da Stuttgart'ın iyi bir takım olduğunu düşünsem de dediğim gibi Dortmund'un artık hata yapmayacağını düşünüyorum ki bu haftada deplasmanda yanlış hatırlamıyorsam kazandılar. İçeride kazanıp iyi gidişatlarını sürdürmek isteyeceklerdir. Burada risk alacağım. Ben kendi kuponumda birden yana bir tercih kullanıyorum ama siz yanına sıfır da ekleyebilirsiniz. Bunun dışına çıkmasını beklemiyorum. Burada bir sürpriz aramayacağım açıkçası. Mönchengladbach Frankfurt mücadelesi yine keyifli geçmesini beklediğim bir mücadele. Frankfurt kendi sahasında Wolfsburg'u yenemedi ki kötü bir oyunu oynadıklarında söyleyebiliriz. Marmoush sonrasında açıkçası hücum bölgesinde tabii ki üretiyorlar ama yine de ben zamana ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. İyi bir takım Frankfurt. Mönchengladbach'a göre çok daha hedefi yüksek tutan bir takım. Deplasmanda kazanabilirler ama risk burada, bütçeniz varsa sıfır ve ikiden yana bir tercihte bulunun. Bence bu mücadelede Mönchengladbach'ın kazanmasını beklemiyorum. Ben en azından böyle bir değerlendirme yaptım. Bunun dışına çıkmasını beklemiyorum. Cuma günü Paris Monaco mücadelesi var. Zirvedeki iki takımın mücadelesi, zirveye yakın iki takımın mücadelesi. Paris zirvede zaten, Monaco'da Marsilya ile beraber zirveyi takip ediyor. E, Paris'in kadro olarak çok daha önde olduğunu düşünüyorum. İddaa açısından çok gollü, keyifli bir mücadele olur. Bunu söyleyebilirim. Toto açısından ne olabilir? Bence Paris içeride hata yapmayacaktır. Gerçi çok pozisyon veriyorlar. Monaco değerlendirebilir ama bütçeniz varsa yanına bir de sıfıra ekleyin ama Paris'in kazanmasını bekliyorum. Atletik Bilbao Girona mücadelesi yine keyifli geçmesini beklediğim bir mücadele bu hafta zirvede bildiğiniz üzere, yani İspanya'da birbirinden zorlu maçlar var. Sevilla Barcelona deplasmanına, daha doğrusu Barcelona Sevilla deplasmanına gidecek. Madrid derbisi var. Haliyle Bilbao zirveye biraz daha yaklaşmak için ve alt grupla puan farkını açabilmek için Girona'yı yenmek zorunda. Bence kadro kalitesi olarak geçen senenin daha aşağısında Girona. Atletik Bilbao içeride çok farklı oynuyor. İyi oyuncuları var. Özellikle Williams kardeşler çok çok etkililer. Taraftarın da etkisiyle, coşkusuyla içeride kazanmaya bir adım önde görüyorum Bilbao'yu ve burada risk alacağım. Ev sahibinin galibiyetinden yana bir seçimim olacak. Sadece biri önereceğim. Bütçeniz varsa belki yanına sıfır da ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu söylüyorum. Burada bir duralım. Bazen şöyle yorumlar geliyor. Abi bütçeniz varsa diyorsun da yani e, nasıl bir bütçeden bahsediyorsun? Şimdi şöyle sevgili dostlar. Mesela ben geçen hafta Trabzonspor'u ekleseydim, burada size önerdiğim kupon yanlış görmediysem bin küsür T L'ydi. Trabzonspor'un yanına sıfır ekleseydim iki bin olacaktı. Göztepe maçında kapatsaydım sekiz bin olacaktı mesela. Sadece biri önerdim. bir sıfır yapsaydım dört bin olacaktı. Şey yapsaydım nedir o? Kapatsaydım sekiz bin olacaktı. Mesela öyle düşünün. E, öyle bir e, o yüzden bahsediyorum. Yani bazen işte bazıları dokuz bin liralık oynuyorlar. Yani maksimumla oynuyorlar. O yüzden bunu özellikle söylüyorum. Yani herkesin bütçesi tabii ki kendine, kimsenin bütçesini bilemeyiz ama daha yüksek bütçeyle oynamak isteyenlere de böyle alternatif olarak bu önerileri sunuyorum ki sonra abi neden bahsetmedin denmesin. Real Madrid Atletico Madrid mücadelesi büyük bir mücadele. Madrid Espanyol deplasmanında kaybetti. Diğer tarafta Real Madrid'den bahsediyorum. Atletico Madrid de kendi sahasında zar zor kazandı. Yani neredeyse kaybedeceklerdi ya da puan kaybedeceklerdi. Şaşkınlığa uğratıyor Atletico Madrid. Bazen beni bilmiyorum. Simeone ve öğrencileri çok iyi bir kadroları var. Acaba bir darbe de Atletico Madrid'den gelir mi Ancelotti ve öğrencilerine, ki hiç sevmem Ancelotti'yi. Günahım kadar sevmem. Çünkü çok şanslı bir insan olduğunu düşünüyorum. Özellikle Arda'ya yaptığı haksızlığı hazmedemiyorum. Kusura bakmayın. Ben ne olursa olsun her şeyden önemlisi tabii ki kendi oyuncumun oynamasını isterim. Kendi milletimden bir oyuncunun Madrid'de forma giymesini isterim. Hani Diaz'a bu kadar sabredip, Diaz'a bu kadar forma şansı verip sistemde hiçbir değişiklik yapmayayım, Arda'yı oynatmaması açıkçası benim zoruma gidiyor. Zoruma gittiği için de Ancelotti'yi sevmiyorum. Gidene kadar da sevmeyeceğimi söyleyeyim. Bundan sonra nereye giderse gitsin de yine bu duygularım değişmeyecek. Çünkü bence Arda'ya haksızlık yapıyor. Maça gelirsek ben kapattım. Siz ne isterseniz oynayabilirsiniz ama bu maçta her şey olabilir. İnşallah, umut ediyorum, temenni ediyorum Atletico Madrid kazanır.
Ve bir darbede dediğim gibi Atletico Madrid'den Real Madrid'e gelir ki bu bir derbi. Nihayetinde bundan sonra belki iyi bir skorla kazanırlarsa belki Ancelotti ile de yolları ayırırlar. Çok zor çünkü ciddi bir tazminat olduğunu düşünüyorum. Ve gelelim son mücadeleye. Biz de artık bu maçla beraber hala like atmayanlar bir like atabilir. Abone olmayanlar abone olabilir. Henüz her şey için geç değil diyelim. Sevilla Barcelona mücadelesi. Barcelona yine zorlandı. Alaves karşısındaki ligin bence kötü takımlarından birisiydi ama açıkçası çok lakayt bir oyun oynadılar. Özür diliyorum, tırnak içinde söyleyeyim. Çok nasıl olsa kazanırız havalarındaydılar ama bir sıfır zar zor kazandılar. Madrid'in, yani Espanyol'un bir Katalonya ekibi Espanyol'un yaptığı kıyağı neredeyse geri tepeceklerdi ki şampiyonluk yolunda çok büyük darbe burada aslında Real Madrid'e. Bu haftada Barcelona'nın Alaves'i şöyle dört beş sıfır yenmesi gerekiyordu. Yani bir mesaj verebilirdi ama olmadı. bir sıfır kazandılar. Nitekim önemliydi tabii ki galibiyet. Sevilla deplasmanı tabii ki her zaman zordur. Sevilla'da oynanan her maç zordur. O her takım için zordur bu arada. Sevilla iyi gününde olsun, kötü gününde olsun hiç fark etmez. Sevilla deplasmanındaysanız mutlaka zorlanırsınız. Barcelona da zorlanacaktır. Önceliğim iki olacak ama yanına bence tedbir amaçlı bir de bir sigorta yapalım. Yanına bir de sıfıra ekleyelim sevgili dostlar. Bunun dışına çıkmasını beklemiyorum. Peki beni dinleyen, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Çıkarken en kötü bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla önerirseniz çok mutlu olurum. Bu hafta inşallah on beş bizim kanaldan çıkacak. Geçen hafta on dörtte kaldık. Bu hafta on beş bilmek üzere. Sizin için çalışmaya devam.